İyi akşamlar. Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü'nün Ankara Kızılay Binası çekiliş salonunda Milli Piyango Çekilişi Heyeti ve noter huzurunda gerçekleştirdiğimiz on dokuz Şubat iki bin yirmi Milli Piyango Oyunu Çekilişi'nin ikinci bölümünde yine çekiliş heyeti, noter ve siz değerli izleyicilerimizin huzurunda iki adet amorti, üç milyon Türk liralık birinci büyük ikramiye ve yüz bin Türk liralık ikinci büyük ikramiye kazanacak olan numaraları belirleyeceğiz. Bu kısa bilgilerden sonra on dokuz Şubat iki bin yirmi Milli Piyango Oyunu Çekilişi'nin ikinci bölümünü iki adet amorti numaramızı belirlemek üzere başlatıyoruz. Amorti numaralarını belirleyeceğimiz iki adet küreden birinci amorti numaramızı belirleyeceğimiz birinci küremizi çekilişe hazır hale getirmesi için tekno personel arkadaşımızı davet ediyoruz. Çekilişe hazır hale gelen birinci küremize sıfırdan dörde kadar olan numaralı topları teker teker çekiliş heyetimize, noterimize bizlere göstermek suretiyle küre içerisine atıyoruz. sıfır atınız. bir atınız. iki atınız. üç atınız ve dört atınız. sıfırdan dörde kadar numaralı topun bulunduğu birinci küreden birinci amorti numaramızı belirlemek için butona basıyorum. Birinci amorti numaramız dört. Birinci amorti numaramız dört olarak belirlendi. İkinci amorti numaramızı belirleyeceğimiz ikinci küremizi çekilişe hazır hale getirmesi için teknik personel arkadaşımızı davet ediyoruz. Çekilişe hazır hale gelen ikinci küremize de beşten dokuza kadar olan numaralı topları teker teker göstermek suretiyle küre içerisine atıyoruz. beş atınız. altı atınız. yedi atınız. sekiz atınız ve dokuz atınız. beşten dokuza kadar numaralı topun bulunduğu ikinci küreden ikinci amorti numaramızı belirlemek için butona basıyorum.
İkinci amorti numaramız altı. İkinci amorti numaramız altı olarak belirlendi. on dokuz Şubat iki bin yirmi Milli Piyango Oyunu çekilişimizin amorti numaraları dört ve altı olarak belirlendi. Ellerinizdeki topları küre içerisine, kartonetleri de yerlerine bırakabiliriz arkadaşlar. Şimdi de sıra geldi on dokuz Şubat iki bin yirmi Milli Piyango Oyunu çekilişimizin üç milyon Türk liralık en büyük ikramiyesini kazanacak olan numarasını belirlemeye. Öncelikle kürelerimizi çekilişe hazır hale getirmesi için teknik personel arkadaşımızı davet ediyoruz. Ve birinci küremize sıfırdan altıya kadar, diğer beş küremizde ise sıfırdan dokuza kadar olan numaralı topları teker teker göstermek suretiyle küre içerisine atıyoruz. sıfır, atınız. bir, atınız. iki, atınız. üç, atınız. dört, atınız. beş, atınız. altı, atınız. yedi, atınız. sekiz, atınız. dokuz, atınız. on dokuz Şubat iki bin yirmi Milli Piyango Oyunu çekilişinin üç milyon Türk lirası, Türk liralık en büyük ikramiyesini kazanacak olan numarasını belirlemek için herkese bol şans dileyerek butona basıyorum. on dokuz Şubat iki bin yirmi Milli Piyango Oyunu çekilişinin üç milyon Türk liralık en büyük ikramiyesini kazanan numaramız yüz elli yedi bin on iki. on dokuz Şubat iki bin yirmi Milli Piyango Oyunu çekilişinin üç milyon Türk liralık en büyük ikramiyesini kazanan numaramız bir, beş, yedi, sıfır, bir, iki. on dokuz Şubat iki bin yirmi Milli Piyango Oyunu çekilişinin üç milyon Türk liralık en büyük ikramiyesini kazanan numaramız yüz elli yedi bin on iki.
Ellerinizdeki topları küre içerisine, kartonetleri de yerlerine bırakabiliriz arkadaşlar. Bu arada sonuçlar elimize ulaştı. Bakalım talih kuşunu nereye veya nerelere uçurduk? on dokuz Şubat iki bin yirmi Milli Piyango Oyunu Çekilişi'nin üç milyon Türk liralık en büyük ikramiyesini kazanan numaramızı tekrarlıyorum. yüz elli yedi bin on iki. Bilet küpürümüz bir bölü dört çeyrek bilete isabet etmiş. Sevk merkezlerimiz İstanbul, İzmir, sayısal sistem, sayısal sistem. Sevk merkezlerimizi tekrarlıyorum. İstanbul, İzmir, sayısal sistem, sayısal sistem. on dokuz Şubat iki bin yirmi Milli Piyango Oyunu Çekilişi'nin yüz bin Türk liralık ikinci büyük ikramiyesini kazanacak olan numarasını belirlemek için butona basıyorum. on dokuz Şubat iki bin yirmi Milli Piyango Oyunu Çekilişi'nin yüz bin Türk liralık ikinci büyük ikramiyesini kazanan numaramız üç yüz kırk iki bin sekiz yüz yedi. on dokuz Şubat iki bin yirmi Milli Piyango Oyunu Çekilişi'nin yüz bin Türk liralık ikinci büyük ikramiyesini kazanan numaramız üç, dört, iki, sekiz, sıfır, yedi. on dokuz Şubat iki bin yirmi Milli Piyango Oyunu Çekilişi'nin yüz bin Türk liralık ikinci büyük ikramiyesini kazanan numaramız üç yüz kırk iki bin sekiz yüz yedi olarak belirlendi. on dokuz Şubat iki bin yirmi Milli Piyango Oyunu Çekilişimizi burada sonlandırırken yirmi dokuz Şubat iki bin yirmi Milli Piyango Oyunu Çekilişimizi yine Ankara Kızılay Binası Çekiliş Salonu'nda gerçekleştireceğimizi hatırlatıyor. Herkese iyi akşamlar diliyoruz.